Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. Güzel bir günden güzel bir videoyla daha birlikteyiz. Abim Mehmet'le birlikte kuyu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Burada çocuklar bizim kuyu sondajı sırasında çıkardığımız kirli toprakla oynuyorlar. Sanırım bahçemiz için çanak çömlek yapacaklar. Biz de burada pimaj boru aldık kuyunun içine salmak için. Şimdi bu borunun deliklerini açıyoruz. Hazır delikli ya da kesikli borular satılıyordu ama onlardan bulamadım. Bu yüzden bu kısmı elle yapmak zorundayız. 2 metrelik bir borumuz var. 2 metrelik bir borumuz da şurada var arkadaşlar. Ben de şimdi şöyle bir kova yaptım. Buna ip bağlayacağız ve kuyunun içine bunu batırarak içerideki kirli pis suyu dışarı atmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü motor o suyu çekemiyor. Bir sorunumuz var. Şimdi bizim yaptığımız çalışmanın sonrasında şunlara bir bakalım ne yapıyorlar bakalım. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Baba çok sert.
Çok mu sert?
Bastıramıyorum yani, baş parmağımla bastıramıyorum, çok sert.
Tamam, öyle suyla yumuşatacaksınız onu işte.
Evet, bazı yerleri sert. E de yumuşamıyor işte.
İşte seninki yumuşamış ya, daha ne kadar yumuşayacak?
Hayır, içindeki bazı parça mesela
Ha.
Ama ben 10 kere soktum.
şuraları bak, şura çok sert.
Yumuşamıyor.
O zaman yapacak bir şey yok. Annen size şöyle dönen bir tezgah yapsın da öyle döndürerek yapın çömlekleri.
Döndüre aa öyle bir şey yapabilir mi?
Yapamaz tabii ki. Nasıl yapacak? İyi, hadi kolay gelsin. Şimdi bizim sorunumuz şu arkadaşlar. 5. metre olan boruyu taktık burguya. Geçtiğimiz hafta 3,5 metrelerde bırakmıştık kuyuyu. Şu an 4,5 metrelere kadar indirdik. Hala kirli toprak çıkmaya devam ediyor. Kirli toprağı biz yukarı çektikçe içerideki su iyice cıvık çamur haline gelmeye devam ediyor. Ve suyun şöyle bir iki su çekme işlemi yaptık. Suyun gelişi biraz yavaş gibi. Yani bizim motorun emiş gücüne yetmeyecek gibi arkadaşlar. Ama onu ilerleyen zamanlarda daha net göreceğiz. Şimdi ben şu kovayı yapayım. Bununla bir su çekmeye başlayalım içeriği temizlemek için. Mola verdik arkadaşlar. Çardağın içine girdik. Burada sobamız yanıyor. Şöyle sobamız yanıyor. Sobamızın üstünde çayımız. Sobamızın fırınında da Trabzon ekmeğimiz ve patatesimiz var. Patates bahçe patatesi değil mi?
Hı hı. Son kalan patateslerimiz.
Evet, bizim için yorucu oldu biraz. Bizim hal biraz şey değil. <laughs> Üstümüz başımız arkadaşlar çamur çöpel içinde. Patatesimizi yedik. Çayımızı içiyoruz. Ondan sonra da tekrar işlere devam.
Evet arkadaşlar, az önce borumuzu deldiğimizi izlediniz zaten. Şimdi kuyu da 4,5 metreye kadar deldik. Şimdi içindeki biz mırık diyoruz. O çamurlu, kumlu suyu boşaltmak için kovayla 5, 6, 7, 8 kova çektik. Abim şimdi bir kova daha çekiyor. Bir bakın nasıl bir çamur akıyor arkadaşlar içinden, bakın. Görüyor musunuz? Kovayı dibinde bekletiyoruz ki çamur bunun içine otursun. Yani bu kovanın içine otursun. Bu şekilde içindeki kumu, pisliği çekiyoruz arkadaşlar. Ne kadar kum çekebilirsek bizim için o kadar iyi. Biraz daha kum çekip kovayla sonra boruları yerine oturtturacağız inşallah. Anne, ipi bir al oradan. Ben video kaydı yapayım. Arkadaşlar şöyle 4 metre borumuzu yaptık. 3 metresine de delik açtık. Abim şimdi içeri sokmaya çalışıyor inşallah. <laughs>
Yardım edeyim mi Mehmet?
Ben aslında benim yardım etmem lazım da çekeyim diye. Evet, sokuyoruz arkadaşlar borumuzu. Hayırlı uğurlu olsun. Sonrasına bakacağız inşallah. Arkadaşlar motorun bağlantısını yaptık. Borumuzu kuyuya saldık. İçini suyla doldurduk. Şimdi Bismillah deyip çalıştırıyoruz inşallah. Evet, içeridekini attı ama çekmedi yine. Demek ki yine tam havasını tam alamamışız. Dur.
Geliyor bir saniye.
Diyor ya, bekle dur. Bekle. Dayı sen bir pompalasana oradan. Pompala dayı, pompala. Tamam. Bas abi şimdi.
Hadi. Gel. Geliyor.
Vallahi geliyor az az ama.
Pompanın gücüyle geliyor.
Bu suyla bize şey yapalım.
Bunu biraz dolduralım tekrar. Hemen atıyorum bakalım bir. Çalıştır bir. Bak gitti değil mi yine? Şey yap. Pompala. Dayı pompala. Abi çalıştır sen, dayım pompalasın. Pompala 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 pompala. Dur bir dayı. Biraz daha dayı. Geliyor. Tamam. Dur bir.
Şey yapmayacağım, tamam mı?
Pompala dayı.
Bak şu ortada.
Evet, içerideki çamur. Ha, gelecek gibi. Tamam dayı dur. Ha.
Oo!
İçerideki çamuru atıyoruz arkadaşlar ama bir sıkıntımız var. Şu an kuyudaki su motora yetişemiyor. Onu da gösterebilirsem göstereyim. Az önce çektik.
Bak şu an berraklaştı bak.
Evet.
Kapat abi. Kapat, dolsun bir kuyu bir dolsun abi.
Oğlum bu kalepe mi kaçırıyor?
Yok, klape kaçırmıyor. Az önce hepsini çektik ya dayı.
Ha.
Tamam, böyle dursun dayı bak.
Ya şunu işte diyorum ya, şuraya bağlayalım.
Kapat abi bir. Ha.
Bak tekrar çamur çekti.
Tamam, kapat abi sen. Şu an tekrar doluyor. Evet, 4,5 metre kuyumuz. Motor 1 dakika kadar kısa bir sürede hemen boşaltıyor arkadaşlar. Ama doluşu yine 2-3 dakika sürüyor. 2-3 dakikada tekrar geri doluyor. Evet arkadaşlar, çektikçe berraklaşıyor suyumuz. Ama kuyunun dibindeki su hızlı tükeniyor. Söylediğim gibi. Yani bu bize yetmeyecek gibi. Kapatalım abi, daha şey olmasın. Ama iyi bir temizlendi değil mi suyumuz abi? Yani bizim depomuzu doldurmaya 3-5 tuvalet deposunu koyacağız. Onu doldurmaya yetsin yeter abi bize. Çok büyük bir şey beklememek lazımdı. İlerleyen zamanlarda tabi bu bizim düşüncemiz arkadaşlar. Bunun yanına 1-2 tane daha aynı ebatta delik açıp en azından biriken suyu fazlalaştırabiliriz. Bu bizim düşüncemiz ama şimdilik durum bu. Biz az önce bir suyu tamamen bitirdik içindeki. Bir yemek molası verdik. 15 dakika sürmüş müdür yemeğimiz? O değil mi? 15-20 dakika arası hemen kuyu tekrar eski seviyesine geliyor. Yani 15 dakikada tamamen doluyor diyebiliriz arkadaşlar. Tekrar bir daha bir çalıştır da abi, attığı suyu görelim son kez. Şöyle daha yakından. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, daha böyle temiz bir su. Bazen bulanıklaşıyor. Ama o zamanla oturacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuyumuzun ağzına şöyle bir kapak yaptık geçici. İçine fare benzeri bir şey düşmesin diye. Bu içeriden toprağın altından, kuyunun içinden çıkardığımız kirli toprak da biraz hafiften koku yapıyor. Böyle sinekleri falan kendi üstüne çekiyor. Suyumuz biraz daha duruldu gibi arkadaşlar. Önümüzdeki haftaya kadar iyice içindeki tortunun dibe çökeceğini ve içindeki suyun temizleneceğini düşünüyoruz. Biraz bidona doldurduk. 2-3 bidona. Onu size gösterecektim ama döktük, boş bulundum, döktüm onları. Yani 3 bidonun arasında da ton farkı var. Gayet iyi oldu.
İçerisinde 100-120 litre kadar su var bizim hesaplarımıza göre. Bizim motor biraz güçlü olduğu için tabii ki bu suyu 1-1,5 dakikada hemen bitiriyor arkadaşlar. Bu su ne kadar zamanda geri doluyor derseniz 10-15 dakika arasında tekrar geri eski seviyesine geliyor. Bu bizim için şimdilik yeterli gibi. Neden yeterli? Bizim zaten mutfakta kullandığımız depomuz 200 litre alıyor arkadaşlar. 1-1,5 dakika içerisinde 100 litre suyu içerisine doldurduğumuzda bizim için yeterli bir seviyede olacak. Yusuf, söylemek istediğin bir şey var mı?
Heh. Yok.
Yok. Çocukların bir hayali vardı. Benim de vardı. Bir prefabrik havuz aldım. Buradan çıkan suyla o havuzu doldururum demiştim. Ama arkadaşlar maalesef o havuz 6 tona yakın su alıyor. Buradan çıkan suyla onu doldurmak biraz imkansız gibi. Ama onun için de bir çözüm bulacağız. Şöyle şimdi size genel olarak bahçeyi bir göstereyim. Tabii biz abimle beraber kuyuyla uğraşırken arkadaşlar, annem, ablam, eşim bahçede farklı şeyler yaptılar. Size şimdi onları da bir göstereyim. Öncelikle şurayı bir göstereyim. Bakın şurada yolunmuş bazı fasulyeler var. Bu fasulyeleri arkadaşlar biz tohumluk olması için bırakmıştık. Annemle ablam onları yolmuşlar. Üzerlerinden de tohumluk olabilecek fasulyeleri ayırmışlar. Bu sene tohumluk fasulyemiz bayağı fazla. Yani kendimize iyi bir tohum ayırdık. Şurada da arkadaşlar domatesleri görüyorsunuz. Ne var ne yok hepsini toplamışlar. Biber de toplamışlar. Fasulye de toplamışlar. Birazdan onları da sizlere göstereceğim. Yani genel olarak şu şekilde görün istedim. Kuyu işimiz bittikten sonra da abim üzümleri toplayayım dedi ama artık arılar üzümleri talan etmiş. Geçen haftaki videodan hatırlayacaksınız arkadaşlar. Geçen hafta üzüm toplama operasyonuna devam edeceğiz demiştim ama birdenbire vazgeçtik ve kuyu açma işlemine başladık. Onun için üzümler kalmıştı. Onu da eşek arıları, sarıca denen arılar talan etmişler. Şöyle yine genel bahçenin durumunu da gösteriyorum arkadaşlar, bakın. Artık bitiyor arkadaşlar. Son demlerini yaşıyor bahçe. Sonbaharın da ayrı bir güzelliği var ama bizim için bahçe sezonu, çiftçilik sezonunun bittiği günler bunlar. Haftaya bundan çok daha farklı bir sahneyle karşılaşabiliriz. Bir komşumuzun burgusuyla çalışıyorduk. Burguyla işimiz bitti. Ben onu götürüp teslim edeyim. Ondan sonra da kapanış videosunu çekerim arkadaşlar ve böylece günün sonuna gelmiş oluruz. Şu ana kadar izlediğiniz için yine teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Şunu götürüp bir yerine bırakalım. Domatesleri falan gösterdim arkadaşlar. Bakın şurada fasulyemiz çıkmış maşallah. Artık sezonun sonunda çıkan biraz sertleşmiş de olsa yine de pazarda satılan fasulyelerden iyi denecek derecede bir fasulye arkadaşlar. Yaklaşık 7-8 kiloluk bir fasulyemiz çıkmış. Şurada kabağımız var. Şurada kapya biberimiz, altında sivri biberimiz var. Şurada da dolmalık niyetine diktiğimiz ama yeşil kapya çıkan biberimiz var. Onun dışında bir de bunun içerisine domateslerimiz eklenecek ve bugünlük bizden bu kadar diyoruz arkadaşlar. Şuradaki saksıları da göstereyim. Annem, ablam bahçedeki biberleri artık sezon sonunda bu şekilde saksıya alıp evlerine götürüyorlar. Yani bunlar aslında verim verir ama budanması gerekiyor arkadaşlar. Saksıya aldıktan sonra şu çatal kısmından yukarısını budayacaksınız ki bitki önce köke çalışacak. Kökü kurtardıktan sonra tekrar üstten filiz vermeye başlar. Ama annemi ikna edemedim bu konuda. Bu şekilde alırım ben, iyi bakarım, o büyür kendine gelir dedi. Bu şekilde yaptılar. Bunu da size göstermiş olayım. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Şu ana kadar videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.